Nefes nefese bir adam dar, paslı bir koridorda hızlıca koşar. Kapı birkaç metre ileridedir ancak çıkış gittikçe yaklaşmaz. Bu sırada geminin karanlık ambarında bir kadın son gücüyle kendini çelik kapıya atar. Etrafındaki her şeyi pas tüketmiştir ve kapı karanlıkta parlıyordur. Zaman ona dokunmamıştır. Yan odada ise buharlı bir motor çalışıyor. Sonsuz ıstırap içinde donuk bir yüz kemer boyunca uzanıyor. Mekanizmanın pistonları insan kemikleri ve tendonlarından yapılmıştır. Bir adam bir odaya koşar ama çıkışı yoktur. Arkasını döndüğünde kapı kapanır. El feneri sönene kadar çığlığı duyulur. Kadın da çığlık atıyor. Kapının soğuk çeliğinde tırnaklarını kırıyor. Saniyeler mi oldu, yıllar mı oldu bilmiyor. Yük gemisinin derinliklerinde binlerce insan kahredici şekilde çığlık atıyor, acı çekiyor. Kimi yıllardır orada, kimi yeni katıldı. Ama zamanın bir anlamı yok. Çünkü ölmekte olanın tek yapabildiği gibi haykıracaklar. Bunu sonsuza dek yapacaklar. Vakıf çalışanları da bu zaman-mekan anomalisine girdi. Zihinsel etkisiyle nesne onları uyuşukluğa benzer katatonik bir duruma sürükledi ve yuttu. Ama bilinçleri var olmaya devam ediyor ve sürekli paslanmış kabuslara tanık oluyorlar. Herkese merhaba, ben Dedektif Void. Başka bir S C P nesnesiyle karşınızdayım. Bu kez araştırmam kargo gemisiyle ilgili. Edgar Allan Poe bu anormalliği çok severdi. Çünkü S C P dört yüz elli beş deney protokolleri ve çalışmaları saçları diken diken ediyor. Nesne Öklit sınıfına ait ve mahsur kalmış kısmen batık bir yük gemisine benziyor. Geminin su altında olmayan kısmının yaklaşık yüzde doksanı paslıdır ve gövde ağır hasar görmüştür. S C P dört yüz elli beş, Şili'nin güney kıyısındadır. Vakıf, bir grup araştırmacının gemide kaybolmasıyla onunla ilgilenmeye başladı. Başta düşük tehlike seviyesinde değerlendirildi. Bu nedenle sivilleri kurtarmak için üç güvenlik görevlisi ve iki saha analisti gönderildi. Yönetmeliğe göre ekip faaliyetlerini yirmi dört saatte bir rapor etti. Üç gün nesneyi incelediler ama dördüncü gün rapor vermediler. kırk sekiz saat sonra ikinci bir grup nesneye gönderildi. Bu sefer on ajana insansı rakiplerle yüzleşmek için tasarlanmış teçhizat verildi. Kurtarma ekibi ilk vakıf grubunu S C P dört yüz elli beş civarında buldu. Bilgisayarları hala açıktı ve bir tencerede yanmış pilav vardı. Bilgisayarlarda grup kaybolmadan önce nesneyle ilgili birkaç kayıt bulundu. Sonra yük gemisinin iç kısmının görünen boyutlarından anormal büyük olduğunu öğrendiler. Birçok güverte, kabin ve odadan oluşuyor. İlk ekip geminin dış parametresini aşan yüz seksen metreden daha uzun bir koridorun varlığını bildirmişti. S C P dört yüz elli beşte şunlar da bulundu.
Esnek, çelik duvarlı spor salonu, dişlerden yapılmış odalar ve hatta vücut parçalarından yapılmış motorlar. İlk araştırmacılar çok sayıda işitsel ve görsel halüsinasyon kaydetmişti. İkinci ekip oradan gelen çığlıkları duyunca yük ambarına gitti. Son kayıtta ajanların merkezi navigasyona girmeyi amaçladığı belirtilmiş. Ondan sonra bağlantı kesiliyor. Kurtarma ekibine gemiyi teftişleri sırasında daima iletişimde olmaları emredildi. Ajanlar geminin güvertesinde ambara açılan bir delik buldu. Ancak merdivenlerden mürettebat güvertesine inmeye karar verdiler. Üç kısa katı inmeleri otuz dakika sürdü. Bu arada ajanlardan biri güverteye çıktı ve sadece dört dakika içinde grubun kalanına döndü. Nesnenin zamansal anomalisi otuz saniye sonra kendini gösterdi. Gemideki ajanlar için iletişimler arasında bu kadar zaman geçti ancak üs on altı saatlik bir iletişim kaybı kaydetti. Kurtarma operasyonu buna rağmen devam etti. Ajanlar beş kat aşağı indi. Bu sınıftaki bir gemi için normal. Orada yepyeni görünen bir çelik kapı buldular. Araştırmacılar ambara girer girmez kapı kendiliğinden kilitlendi. Ancak bu en korkutucu şey değildi. Odada insanlar vardı. İlk vakıf ekibi odanın ortasında hareketsiz duruyordu. Kurtarma operasyonunun komutanı grubundan dört kişinin gözlerinin önünde kaybolduğunu bildirdi. Gemiden gelen bağlantıda on saniyelik bir duraklamanın ardından nesneden yeni bir mesaj yayınlandı. Hayatta kalan araştırmacılar üsle teması iki hafta kaybetti. Bu süreçte ambardaki insanlar ikinci grubun yarısıyla birlikte ortadan kaybolmuştu. Ekibin üst güverteye çıkma denemelerinde geminin en az otuz katlı olduğu ortaya çıktı. Ajanlar büyük miktarda gıda malzemesi bulunan depolarla karşılaştıklarında çıkış aramayı bıraktı. Bu noktada geminin en az otuz yıldır mahsur kaldığını belirtmeliyim. Üs operasyonu derhal durdurmalarını emretti. Ama yanıt olarak sadece birkaç silah sesi duyuldu. Ajanlar üsle bir daha temas kurmadı. Tabii ki vakıf tek mantıklı kararı verdi. Anomaliye üçüncü bir grup göndermek. Ve gülmeyin, başarı şanslarını artırmak için grup ağır silahlı ajanlardan oluşuyordu. Size hatırlatayım, S C P dört yüz elli beşin insanlar üzerinde zihinsel bir etkisi var. Ama anlaşılan vakfın bunu anlaması biraz zaman aldı. Üçüncü ekip güçlü projektörlerle güverteden ambara inen deliği inceledi. Ambara attıkları işaret fişekleri zeminde kalın, el değmemiş toz ve pas tabakasını gösterdi. Nesne burada görünür anormal özellikler göstermedi. Bu sefer beş ajan ayrıldı. Biri doğrudan halatla, kalanı merdivenlerden ambara indi. Yanlarına iki video kamera aldılar. Sürekli iletişimi sağlamak için bir teknisyen güvertede kaldı. Ajan Evans yük ambarında pozisyon aldı ve hatta can sıkıntısından dans etmeye başladı. Grubun kalanı merdivenlerden inmeye başladıktan üç dakika sonra sinyal kesildi. Tekrar iletişime geçtiklerinde görevin başlamasından bu yana on saat geçtiğini ve iki kişiyi kaybettiklerini bildirdiler. Adamlar en az yirmi kat aşağı indiklerini anlayınca Ajan Eric'i yukarı gönderdiler. Hızla iki kat tırmandı ve merdivenlerin tavana ulaştığını haykırdı.
Ajan orada açık bir kapak ve bir insan figürü gördü. Ardından ateş etti. Grup üyelerinin kalanı üst güverteye çıktığında ne Eric ne de diğer kişi oradaydı. Kayıp ajanı kimse takip etmedi. Bunun yerine aşağı indiler. Ajanlar S C P dört yüz elli beşte yiyecek depoları buldular ama bir şey yemediler. Ayrıca depolarda daha da aşağı inen merdivenler buldular. Mürettebat üst güverteye çıkamadığından üs ajanlara dibe inmelerini emretti. Acil tahliye ekibinden dalgıçların termal kameralar kullanarak ajanları bulmaları ve onları tahliye etmek için gövdeyi açmaları gerekiyordu ama Grup üç ile iletişim on iki saat kesildi ve yük gemisinin gövdesi çevredeki sudan önemli ölçüde daha sıcak olduğundan dalgıçlar bir şey yapamadı. Birkaç saat önce ambardan çıkan ajan Evans'a güvertedeki delikten ambarı yeniden araştırması emredildi. Şaşırtıcı şekilde üçüncü grubun tüm üyelerini kayıp ajan Eric dışında orada buldu. Tüm ajanlar sersem haldeydi. S C P dört yüz elli beşin çevresinden ayrıldıktan sonra yaklaşık bir saat süreyle böyle kaldılar. Ambara nasıl girdiklerini hatırlamıyorlardı. Yük gemisine yapılan son büyük keşif, mobil görev gücü Zeta dokuzun üç üyesi, iki ajan ve bir D sınıfı çalışanla oldu. Onlara Marvs adında iki mobil keşif aracı verildi. Ancak biri nakliye sırasında bozuldu. S C P dört yüz elli beşin ilk anormal tezahürü sırasında ekip üyeleri nesnenin sallandığını düşündü ama üs bir hareket algılamadı. Ardından D sınıfı çalışan onu kısmen emen geminin duvarına yaslandı. Ajanlar onu çıkarmaya çalıştı ama başaramadı. Sonra araştırma ekibi başka bir anormallik keşfetti. Su basmış koridorun sonunda sanki görünmez bir bariyer onu tutuyormuş gibi su aniden sona erdi. Arkasında parlak mavi bir oda vardı. Ajanlar girmek üzere oldukları koridorun ortadan kaybolduğunu bildirebildi. O anda iletişim sadece iki saniyeliğine kesildi. Video yayını yeniden başladığında vakıf çalışanları kamerada görünmüyordu. Ardından tepki vermeyen araç beklenmedik şekilde imkansız bir hıza çıkıp nesnenin yan tarafına çarptı. Yayının son iki saniyesinde videoda bilinmeyen saldırgan bitki türleri ortaya çıkıyor. Sonraki iki haftada ara sıra olan bazı aktarımlar dışında grupla iletişim kesildi. Bundan sonra bilim insanları akıllıca nesneyi robotlarla keşfetmenin en iyisi olacağına karar verdi. Geminin etrafında bir yapı inşa etmek veya geçmek yasak. Bu nedenle vakıf yük gemisini sürekli gözetim altında tutuyor. Nesneyle deneyler ve fiziksel temas da yasak. Birinin S C P dört yüz elli beşe yakın durma süresi beş dakikayla sınırlıdır. Bu gereklilikleri ihlal eden çalışanlar karantinaya alınır ve halüsinasyon oluşumunu belgelemelidir. Bu nesneyle ilgili beni ürperten iki şey var. İlki, vakfın çok sayıda çalışanını öldürmesi. İkincisi, insanların orada ıstırap içinde sıkışıp kalması. Sizce vakıf nesneyi incelemek için neden bu stratejiyi seçti ve haklı mıydı? Yorum yapın ve videoyu beğenin arkadaşlar. Yakında görüşürüz.